Kitapçığınızı alır almaz kütüphanede açılan ilgili alanlara
1 milyondan fazla öğrencinin heyecanla beklediği 2013 üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi ÖSYM, 24 Mart'ta gerçekleştirilen Yükseköğretime Geçiş Sınavı'yla 15, 16 ve 22-23 Haziran'da lisans yerleştirme sınavlarına göre adaylardan alınan tercihler doğrultusunda 2013 ÖSYS Yükseköğretim programlarına merkezi yerleştirme işlemlerini tamamladı.
Basın mensubu arkadaşlar lütfen bitirsek iyi olur.
Sınavsız geçiş hakkına sahip meslek lisesi mezunları da ön lisans programlarına yerleştirildi. Adaylar yerleştirme sonuçlarını ÖSYM'nin http:/sonuc.osym.gov.tr internet adresinden TC kimlik numaraları ve şifreleriyle öğrenebilecek. Yerleştirme işlemlerine ilişkin verilere göre tercih yapma hakkı olan 1.800.433 adaydan 1.112.447'si tercih formu gönderdi. Tercih değerlendirme sonucunda üniversitelerdeki 781.606 kontenjandan 672.417'sine yerleştirme yapıldı. Üniversitelerdeki lisans programlarına 385.795, ön lisans programlarına 286.622 aday yerleşti. Lisans programlarında 36.183, ön lisans programlarında 73.006 olmak üzere üniversitelerde 109.189 kontenjan boş kaldı. Üniversiteye yerleşmek için tercihte bulunan 1.112.447 aday 30 tercih hakkının ortalama 14'ünü kullandı. Adaylar ÖSYM'nin 23 Mayıs'ta hizmete sunduğu sınav sonuç belgesi doğrulama sistemiyle yerleştirme sonuçlarını doğrulayabilecek. Bu arada ÖSYS yerleştirme sonuç belgesi basılmayacak ve adayların adresine gönderilmeyecek. 2013 ÖSYS merkezi yerleştirme sonuçlarıyla bir yükseköğretim programına kayıt hakkı kazanan adayların kayıt işlemleri 2-6 Eylül 2013 tarihlerinde ilgili üniversiteler tarafından yapılacak.